Herkese merhaba arkadaşlar, jaegertv ekranlarına hoş geldiniz. Bundan yaklaşık olarak iki iki buçuk sene önce çektiğim iki aşamalı doğrulama videosunu tekrardan çekmek istiyorum. Bu uplay iki aşamalı doğrulama arkadaşlar hem Rainbow Six Siege için hem de uplay hesabınızın güvence altına almak için çok önemli. uplay iki aşamalı doğrulama eski sistemde Google Authenticator'la, yani Google doğrulama koduyla ya da uygulamasıyla yaptığınız zaman biraz karışıklık oluyordu. Eski arkadaşlardan bazıları maalesef bunda sıkıntı yaşadığını söylediler. Ben de videoyu tekrar çekeceğimi söyledim ancak bunu yapabilmem için yeni bir hesap satın almam gerekiyordu. Yeni bir hesap satın aldım. Onu otuz level yaptım. Hem dereceli hesabını göstermek için, dereceli de çünkü uplay iki aşamalı doğrulama yapmadan at- atamıyorsunuz Avrupa serverında. Hem de arkadaşlar hesabınızı güvenceye alma açısından nasıl iki aşamalı doğrulama yapacağınızı iki şekilde değil de daha basit şekilde göstereceğim. Zaten önceki hali eski videomda var, onu kanaldan kontrol edebilirsiniz. Şimdi iki aşamalı doğrulama yapmak için önce hesabını güvenceye al kısmına burada tıklıyorsunuz ve sizi tarayıcıda arkadaşlar bir web sitesine aktarıyor. Uplay'in, Ubisoft'un. Şöyle web sitesini çekeyim ben. Web sitesi açıldıktan sonra hesap bilgilerinizi girmeniz lazım. Ben hesap bilgilerimi giriyorum. Hesap bilgilerimizi girdikten sonra açılan pencere bizim hesabımızı doğrulamamız için yapmamız gerekenleri zaten sırayla söyleyecek. İlk başta ben hiçbir şey yapmadığım için ilk başta karşıma gelen şey telefon doğrulama. Telefonumuzu istiyor çünkü eğer Google doğrulama ile girmek istiyorsanız telefonu mutlaka kullanın. Ben e-mail kullanacağım için e-mail'i yapacağım. O yüzden buraya geçiyorum arkadaşlar. Alttaki butona basarak skip diyerek geçebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar hesap yönetimine geliyorsunuz. Hesap yönetiminde burada fark ettiyseniz e-mail ve Google Authenticator var. Siz burada Google Authenticator'ı seçmeyin çünkü gereksiz yere boş boşuna birkaç tane e, yok barkod tarama yok vesaire işte ekstra program indirmeye gerek yok. Zaten hali hazırda e-mailiniz varsa o e-mail'e doğrula gelmesi sizin için daha iyi. Telefonunuzdan da zaten artık e-maillerinize, Gmail'inize veya Hotmail'inize rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Buradan e-mail'i seçiyorsunuz choose diyerek. Daha sonra e-mailinize arkadaşlar bir kod gelmesi gerekiyor. Onu da göstereyim nasıl göründüğünü. E-mailinizi açtıktan sonra fark ettiyseniz Ubisoft Account Security Code denen bir kod geldi. Şu şekilde görünmesi gerekiyor. Bu kodlar arkadaşlar her girdiğinizde değişir. Bu kodu kopyaladıktan sonra tekrar diğer tarafa geliyorsunuz. Bu kodu buraya yapıştırıyorsunuz. İsterseniz tek tek elle de yazabilirsiniz. Daha sonra submit demeniz yeterli. Submit dedikten sonra şurada size altı tane kod verecek. Bu kodları hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Eğer ki e-mailinize erişimin engellenirse veya bir şekilde e-mailinizin şifresini unuttunuz, e-mailinize erişiminiz yoksa bu kodlarla tekrardan hesabınızı girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kodlardan herhangi birini kullanmanız yeterli. Bu kodları ayrıca e-mailinize de gönderiyor. Oraya da kaydedebilirsiniz. Ayrıca bunları herhangi bir şekilde bilgisayarınızda bir yere veya telefonunuzda bir yere de kaydetmeyi unutmayın. Daha sonra isterseniz bu aşağıdan telefon numaranıza girebilirsiniz ama ben buraya geçiyorum. Skip diyorum. Geçtikten sonra arkadaşlar fark ettiğiniz iki aşamalı doğrulama e-mail ile aktif edildi yazıyor. Bundan sonra tek yapmanız gereken şurada da yazıyor zaten.
İşlemin tamamlanması için hesabınızdan çıkış yapın diyor. Çıkış yaptık ve hesabımız artık iki aşamalı doğrulama aktif edilmiş oldu. Şu an hesabım aktif. Oyundan çıkıp tekrardan girdiğimde hem dereceli atabilirim hem de hesabım iki artık iki aşamalı doğrulamayla aktifleştirilmiş oldu arkadaşlar. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz de lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.